Merhaba Tuğba Hanım.
Merhaba Mücahit, nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim.
Her zamanki gibi harika görünüyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Sorulara hazırsınız.
Evet.
Garip bir soru var. Gölge yanlarımı nasıl görebilirim diye sormuşlar.
İlginç. Şimdi hiç kendime sormadığım sorulardan biri işin açıkçası. Çünkü birazcık da psikolojiyi ilgilendiren bir durum var. Çünkü gölge yanı e, psikoloji genelde şöyle tanımlıyor. İşte bilinç altımıza ittiğimiz, kabul etmekte zorlandığımız yanlarımız. Şimdi insan kendine bu soruyu soruyorsa kendiyle ilgili derinlikli bir yolculuğa çıkmaya da hazır demektir. Bu soruyu soran kendiyle ilgili aslında güzel şeyleri fark etmiş biri. Yani bu soruyu bize sordurtan galiba kendi kıymetimizi biliyor olmamız bu açıdan önemli ve kıymetli olduğunu düşünüyorum. Yani bu soruyu sorabildiğinize göre kendinizle ilgili pek çok noktayı da fark etmeye aslında ihtiyaç duyduğunuz ya da kendinizi fark etmekle ilgili de yol aldığınızın göstergesi olabilir. Şimdi burada e, gölge yanlarımız, bastırdığımız yanlarımızsa eğer, genelde kimseye göstermediğimiz yanlarımızsa, bazen biz bile kabul edemiyorsak burada kendimize üçüncü bir gözle bakmaya ihtiyacımız var demektir. Yani kendimize uzaktan baktığımızda bu yanlarımız ne zaman ortaya çıkıyoru bir görmemiz gerekiyor. Bunun için de ne zamanlarda tetikleniyoruz? Yani bir olay karşısında ne yapıyoruz? Nasıl tepkiler gösteriyoruz? Ve o gölge yan dediğimiz, aslında kendimize bile itiraf edemediğimiz o yanımız hangi durumlarda ortaya çıkıyor? Bu önemli. İkincisi, bu durumlarda kendimizi nasıl savunduğumuz meselesi çok önemli. Çünkü biliyorsunuz ya saldırarak ya da işte kaçarak genelde kendimizi ve egomuzu korumaya başlarız. Dolayısıyla burada nasıl savunduğumuz, işte kaç kaçıyor muyuz olaylar karşısında yoksa direkt suçlama kısmına mı geçiyoruz? Bu da bence bir gölge yanımızı keşfetmemiz için önemli bir bakış açısı olabilir. Çünkü oradaki reaksiyonlarımız bize şunu söyler: sen kaçıyorsun, kaçma. Dur ve kendinle yüzleş ya da suçluyorsun, suçlama. Burada sen kendine düşen görev nedir? Senin sorumluluğun nedir? Buna bakmalısın. Yakın ilişkilerimiz bence göstergelerden biri. Çünkü daha önceki videolarda da söylediğim gibi uzak ilişkiler genelde bizim çok fotoğrafımızı doğru çekmez. Orada daha nezih, daha saygın, zaman zaman daha az problemi yaşadığımız ilişkiler bütününde oluruz. Ama genel olarak yakın ilişkiler bizim için çok belirleyici. Ailemizde kurduğumuz, eğer evliysek eşimizle, çocuklarımızla kurduğumuz ilişkiler o gölge yanlarımızı çok daha fazla görmemize sebep olur. Dolayısıyla da yakın ilişkilerde nasıl biriyiz? Kendimizi nasıl ifade ediyoruz? Ya da edemiyorsak nelerde zorlanıyoruz? Bunlar da bu yanlarımızı keşfetmemiz için önemli. Ve bence korkularımızla yüzleşmemiz de önemli aşamalardan biri. İnsan korkularıyla yüzleşmeye başladıkça aslında çoğu zaman altından çıkan kibri de fark edebiliyor. Ve onu doğru yönetebilmesi için de o korkuların kaynaklarına, o korkuların Kendisini götürdüğü yerlere baktığında o tetiklenmekten kaçtığı ya da işte hayata ve problemlere bakış açısını değiştiren başka bir yere de onu çağıracağını düşünüyorum. O yüzden korkularla yüzleşmek de bir aşama. Tabii bunları sanki böyle hadi bugün bunu yapacağım, yarın bunu yapacağım ve böyle bir aşama kaydedeceğim gibi düşünmeyin lütfen. Hayatın içerisinde hepimiz aslında olaylara bakış açımızı değiştirdiğimizde okuduklarımızı, seyrettiklerimizi, insanların bizimle paylaştığı şeyleri aslında bir öğretmene dönüştürmeye başlıyoruz ve dolayısıyla da biz artık olaylara eskisi gibi bakmıyoruz. Şimdi bu bir süreç ve kendi yanlarımızı her keşfettiğimizde aslında kendimizi sevmeye, kendimizi tanımaya ve kendimize dair cümlelerimizi de değiştirmeye başlayacağız. O yüzden bunun başka bir kolaylaştırıcısı bence yazmak. Bunu yüzleşmek kitabımda da özellikle öneriyorum. Benim için de çok önemliydi. Başından itibaren canımızı sıkan, çok mutlu olduğumuz anları bir ajandaya kaydetmenin, yazmanın, bir ajandaya yazmanın aslında ne kadar insanı geliştirici ve kendiyle yüzleştirici olduğunu fark etmiştim. Bu aynı zamanda bize şunu da gösteriyor. Bazen içimizde çok büyük acılar yaşıyoruz. İşte şöyle bir şey hissetmiştim, bana bunu yapılmıştı diye. Biz onları dışarı çıkarttığımızda zannettiğimiz kadar yakıcı olmadığını da görebiliyoruz. O yüzden hem iyi yanlarla hem kötü yanlarla bir yüzleştiğimizde yazarak hem iletişimin önemli bir ayağı aslında yazmak. Sonrasında kendimize dair farkındalıklarımız çok daha kolaylaşıyor ve bizim için de bir yol haritası olmaya başlıyor. Yazdığımız şeylerde en çok etkilendiğimiz taraflar aslında kendi yanlarımızı keşfettiğimiz yanlar oluyor. O yüzden bu anlamda belki o şeyi sonra saklamak istemezsiniz, yazdığınız şeyi. Atabilirsiniz, yırtabilirsiniz. Bu tamamen kendinize kalmış bir şey. Ya da saklarsınız ve her defasında bir yanınıza bakma ihtiyacı hissedersiniz. Bu çok kişisel ama yazmanın da kendimizi fark etmek konusunda, kendi önemli ve arkada kalmış yanlarımızı görmek konusunda önemli olduğunu düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sonraki videoda başka sorularım da var.
Tamam, bekliyorum inşallah. Çok teşekkür ederim bizi seyrettiğiniz için. Yorumlarda katkılarınızı bekliyoruz. Hem de kanala abone olmayı unutmayın.